Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Murat, bugün 8. sınıf arkadaşlarımıza söz sanatları ile ilgili ayrıntılı bilgi aktaracağız.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, başlığımız geldi: söz sanatları. Söz sanatları deyince hemen biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Deneme sınavlarında mutlaka karşınıza bir tane soru geliyor. Söz sanatları ile ilgili sorunun olmadığı deneme sınavı neredeyse yok gibi bir şey. Ben de sizlere bu konuyla ilgili ayrıntılar aktarıyorum. Dikkatli bir şekilde beni takip ediyorsunuz. İlk başlığımız benzetme. Diğer adı teşbih. Arkadaşlar, bu kelimeyi aklınızda tutamıyor olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sınavlarda ve testlerde sizin için özellikle benzetme kelimesi kullanılacak. Sadece teşbih kelimesiyle karşılaşmayacaksınız. Ama bu %100 değil arkadaşlar. Genelde %99 teşbih kelimesini tek başına görmeyeceksiniz. Benzetme kelimesiyle birlikte kullanacaklar. Benzetme nedir? Aralarında benzerlik ilgisi bulunan iki tane varlık var. Nitelikçe zayıf olanının güçlü olanla ifade ederek, ikisini bir arada ifade ederek, diğerini diğerine benzetme yoluyla daha inandırıcı, daha kaliteli bir anlam ortaya çıksın diye yapılan bir söz sanatıdır bu. Örnek üzerinde aktarınca çok daha net anlayacaksınız, algılayacaksınız. Nedir bu örnek? Aktarıyorum arkadaşlar. Mesela bizim neyimiz var? Zayıf unsurumuz olan bir atımız var. Bir de güçlü unsurumuz var, fırtına var. Öyle değil mi arkadaşlar? Kasırga, fırtına var. Pekala, ben ne yapacağım? Zayıf olanı güçlü olana benzetme yoluyla anlatacağım. Örnek, kasırga gibi bir hızla koştu gitti atlar. Öyle bir hızdı ki bu gökyüzünü yardılar. Bu şiirimize baktığımızda arkadaşlar, kasırga gibi hızla koştu gitti atlar. Atlar benziyor. Neye benzetildi? Kasırgaya benzetildi. Benzeyen at, benzetilen kasırga. Sevgili arkadaşlar, bir de bu benzetmede bize benzetmeyi sağlayan, benzetmeye destek olan bir de sözcüğümüz var, edatımız var. Ne edatı var? Gibi edatı var. Evet, o zaman bu benzetmeye baktığımız zaman benzeyen var, benzetilen var, benzetme edatı var, bir de benzetme yönü var arkadaşlar. Bu yön ne? Hız, ne kadar hızlı olduğuyla ilgili bir benzetme yönümüz de var. O zaman 4 unsurlu bir benzetme yapılmış burada. Bu cümlede, bu şiirde benzetme sanatını bir bütün olarak görüyoruz arkadaşlar. Başka bir örneğimizi daha inceleyeceğiz. Onun üzerinde de bilgiler vereceğim sizlere. Örneğin diyor ki, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şimdi arkadaşlar, bu şiire baktığımızda İstiklal Marşı'ndan alınmış bir kısım değil mi arkadaşlar? Biz bu kısma baktığımızda kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda diyor.
Burada ben apaçık bir şekilde bir şeyin bir şeye benzetildiğini görüyorum. Benzeyen bir şey var. Ne o benzeyen? Vatan benziyor. Neye benzetiliyor bu vatan? Cennete benzetiliyor. Pekala, benzetme edatı kullanılmış mı? Gibi şeklinde. Hayır, kullanılmamış. Benzetme edatı yok. Hangi yönden benziyor? Güzellik anlamında mı benziyor? Ama cümlede güzellikle ilgili hiçbir ayrıntı verilmemiş. Demek ki o zaman ben şunu anlıyorum. Bir benzetmede benzeyen ve benzetilen varsa benzetme sanatı yapmaya yetiyor. Sadece ikisiyle de benzetme sanatı yapabiliyoruz. Ama bir alttaki örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Arı gibi çalışkan çocuklar, selamlar çiçek bahçelerini cümlesine baktığımda dört unsurunda yer aldığını görüyorum. Benzeyen bir şey var. Ne o? Çocuklar. Neye benzetildi çocuklar? Arıya benzetildi. Pekala hangi yönden benzetildi? Çalışkanlık yönünden benzetildi. Bana benzetmede yardımcı olan edat ne? Gibi edatı. Gördüğümüz gibi arkadaşlar 4 unsuru da var. Yani buradan şunu anlıyoruz. 4 unsurla da benzetme yapabilirim. 3 unsurla da yapabilirim. 2 unsurla da benzetme yapabilirim. Peki hocam tek unsurla benzetme yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. Örnek verecek olursam, aslanlarım harika bir oyun çıkarttınız, çok güzel goller attınız diyen bir takım kaptanı ya da antrenör şunu söylemeye çalışıyor değil mi? Aslanlarım diyerek orada oyuncularını aslana benzetiyor. Tek bir unsuru var, benzeyen var. Sadece aslan kelimesi var. Oyuncu kelimesi bile geçmiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Tek unsurla bile benzetme yapılabilir. Evet arkadaşlar, söz sanatlarına ikinci başlığımız olan kişileştirme ile devam ediyorum. Kişileştirmenin diğer adı teşhis. Teşhis. Bu kelimeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Kişileştirme sanatı insan dışındaki varlıklara insana özgü özelliklerin yüklenmesidir. Ama hocam ben şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Yürümek, koşmak, uyumak gibi özellikler sadece insana ait değil ki. Hayvanlarda da var aynı özellik. Evet arkadaşlar, doğru söylüyorsunuz. Bu özellikler hayvanlarda da var. Ancak ben şunu söyleyeceğim o zaman. Şu şekilde özetleyeceğim size. Bir, cansız bir varlığa canlıya ait özellik verdiğimde. İki, hayvana sadece insana ait özellik verdiğimde kişileştirme sanatını gerçekleştirmiş olurum. Örnek üzerinde görelim. İşte bu sokaklar şahit çocukluğumuza cümlesine baktığımızda Arkadaşlar sokaklar şahit olmuş bizim çocukluğumuza. Pekala, sokak deyince arkadaşlar sokak değil mi? Bir cadde, evet, sağlı sollu evlerin olduğu, iş yerlerinin olduğu bir yer. Pekala, sokak dediğimiz şey şahitlik yapar mı normal şartlarda? Asla yapamaz. Çünkü taş, beton, tuğla. Ne olmuş burada? Sokağa insana ait özellik verilmiş. Yani kişileştirme yapılmıştır. Başka bir örneğimize daha bakıyorum. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım. Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Arkadaşlar pelikan bir hayvan. Pekala, hüzün ifadesine baktığımda insana ait bir özellik, öyle değil mi? Hüzünlenme, mahzun olma ya da üzülme dediğimiz şey insana ait bir özellik, hayvana verilmiş mi? Verilmiş. O zaman ne yapılmış? Kişileştirme yapılmıştır. Şimdi bir uyarım var arkadaşlar, unutma diye not düştüm. Yemek, acıkmak, uyumak, korkmak, yorulmak gibi eylemler sadece insana ait özellikler değildir. Bunlar hayvanlar için de geçerlidir. Yani hayvanlara bu tip eylemler yüklendiğinde kişileştirme yapılmış olmaz. Buna da dikkat ediyoruz. Evet, kişileştirmeyi tamamladık. Diğer başlığımıza devam ediyoruz. Konuşturma, diğer adıyla intak. Arkadaşlar konuşturma söz sanatı nedir? Hangi özellikler yer almalıdır? Bununla ilgili ayrıntılar önemli. Dikkat ediniz diyorum. İnsan dışındaki bütün varlıkların konuşması söz konusu değildir. Arkadaşlar bakın, ısrarla söylüyorum. Hiçbir hayvan, yani sizin papağanınız ya da evdeki kuşunuzun konuşması diye bir durum söz konusu değildir. Onların yaptıkları sadece ses taklitleridir. Konuşmak demek derdini anlatmaktır. Konuşmak bir duyguyu, düşünceyi karşı tarafa aktarmaktır. Kelimeler kullanarak bunu yapmaktır. Hiçbir kuş duygu ve düşüncesini karşı tarafa kelimeler kullanarak aktaramaz. Onların yaptıkları sadece ses taklitleridir. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. İnsan dışındaki herhangi bir varlığa konuşma özelliğinin verilmesidir. Ancak burada çok önemli bir şeyin altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Bakın, sizin bir şiirde ya da yazıda onun konuştuğunu görmeniz gerekiyor. Yani konuşmayacak varlığın bir şey söylemiş olması gerekiyor. Burası önemli bir ayrıntı. Örnek üzerinde görüyoruz. Ellerimde yara bere içinde dikenlerden. Zalim gül de diyor ki ne istedin benden? Arkadaşlar bakın, burada gül bir şey söyledi mi? Söyledi değil mi? Ne istiyorsun benden dedi, öyle değil mi? Yani gül konuştu. Bunu görmeniz gerekiyor.
Konuşma özelliği olmayan insan dışındaki varlığın bir şey söylemiş olması gerekiyor. Bunu görmeniz gerekiyor. Bu şekilde konuşturma sanatı vardır diyebilirsiniz. Önemli bir ayrıntı, işte tam olarak da söylediğimi ben burası önemli diye not düştük arkadaşlar. Nedir o? İnsan dışındaki varlıklara söylemek, anlatmak gibi kelimeler kullandığımızda onları konuşturmuş olmayı sadece kişileştirme yapmış oluruz. Örnek üzerinde aktarıyorum. Rüzgar söylüyor şimdi şarkıları. Bu cümleye baktığımda arkadaşlar burada söz sanatı olarak konuşturma yoktur. Bakın burada konuşturma yok. Sadece kişileştirme sanatı var. Ama dur dedi dalgalar çılgın martılara, şimdi konuşturma sanatı gerçekleşti. Çünkü dalgalar konuştu arkadaşlar. Dalgalar dur dedi. Yani ben konuşmuş olduğunu görmem gerekiyor. Söyledi, anlattı, dedi gibi ifadeler sadece kişileştirme yapar, konuşturma sanatı yapmaz. Buna da dikkat ediyoruz. Bir sonraki söz sanatımız karşıtlık, diğer ismiyle tezat sanatı. Arkadaşlar bakın burada da önemli bir ayrıntı var, ona da dikkat ediniz. Tezat, zıt kelimelerin bir arada yer alması. Tamam, burada da zaten anlaşılıyor, öyle değil mi arkadaşlar? Bunun dışında zıt kelimenin dışında bir de zıt durumları da söylemek tezat sanatıdır. Ne demek istediğimi örnekler üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Arkadaşlar buraya baktığım zaman dost ve düşman kelimesinin zıt anlamlı iki kelime olduğunu görüyorum. Arkadaşlar aynı yerde peş peşe gelmek zorunda değil. Şiir verir, 4 tane mısrası vardır. Birincisinde dost kelimesini kullanır. Ta dördüncü mısrasında düşman kelimesini kullanır. Burada da aynı şekilde tezat sanatı vardır diyebiliyoruz. Yani illaki aynı satırın, aynı mısranın içerisinde olması gerekmiyor. İkinci örneğe bakalım arkadaşlar. Bu sabah mutluluğa aç pencereni, bir güzel arın dünkü kederinden. Mutluluk ve keder sözcüğünün birbirine zıt olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar pekala şöyle bir ifade kullanacağım. Güneş kelimesi ile buz kelimesi anlamca birbirinin zıttı olan iki kelime midir? Hayır, öyle değil. Sence de öyle değil değil mi Murat?
Değil hocam.
Değil. Hiç alakası yok değil mi? Zıttı olur mu güneş kelimesi?
Yok hocam.
O olmaz. Ancak bir şiirde güneş kelimesi ile buz kelimesini aynı yerde kullanmak tezat sanatıdır. Buna da tezat sanatı diyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü biri sıcağı, biri soğuğu temsil ediyor. Öyle değil mi Murat? O zaman bu ikisini de aynı yerde, aynı şiirde kullansam tezat sanatı yapmış olurum.
Evet hocam.
Evet, tezatı tamamladık. Son başlığımız olan abartma ile devam ediyoruz arkadaşlar. Abartma diğer ifadeyle mübalağa, mübalağa etmek yani abartmak. Arkadaşlar, abartma ya da mübalağa sanatında olması gereken tam olarak şudur. Bir şeyin azlığını ya da çokluğunu anlatmak üzere inanma ölçüsünün üzerinde arttırmak ya da azaltmaktır. Bakın ifadelerime dikkat ettiniz değil mi? Amaç nedir? Bir şeyin fazlalığını ya da azlığını anlatmaktır. Bunu yaparken inanma ölçüsünün üzerine çıkarak yapıyoruz bunu. Örnek üzerinde anlattığımda daha net anlaşılacaktır. Örnekleri inceleyelim. Çocukların kahkahaları çınlayacak semada, dinleyecek tüm dünya bir baştan öbür başa. Çocukların kahkahaları öyle çok öyle çok olacak ki bir dünya bir uçtan bir uca çocukların kahkahalarını dinleyecekmiş. Bir şeyin fazlalığını anlatmak istemiş mi yazar ya da şair? Evet. O zaman bir şeyin azlığı ya da fazlalığını anlatmak üzere kullandığımız bir sanattır bu. Amaç budur. Ya da şöyle bir örnek vereceğim arkadaşlarıma ben. Murat sen de dikkatle dinle benim. Murat, dağlar kadar derdim var benim diyen birisi derdini dağa benzetiyor olabilir mi?
Tabii.
Pekala, bu benzetmedeki amaç derdinin çokluğunu anlatmak mı?
Evet.
Benzetme yaptı, öyle değil mi?
Evet hocam.
Ama burada benzetme değil, abartma sanatı vardır. Adam ne yapıyor? Derdinin çokluğunu anlatmaya çalışıyor, öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman bir şeyin azlığını ya da çokluğunu anlatmaya çalışmak abartma yapmaktır. Buraya da dikkat ediyoruz arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, Murat, bir etkinlik ile öğrendiklerimizi, bu söz sanatlarını bir pekiştirelim mi birlikte?
Olur hocam.
Tamam, ne yapıyoruz? Bir etkinliğimiz var. Etkinlik içerisinde çeşitli örneklerimiz var. Bu örneklerin içerisinde hangi söz sanatları var birlikte okuyarak buluyoruz. Evet, ilkiyle başlıyoruz Murat. Ne diyor ilk örneğimizde? Gözlerim uykuyla barıştı sanma, sen gittin gideli dargın sayılır. Murat, gözlerim uykuyla barışıyor, değil mi? Gözlerim uykuyla barışıyor.
Evet hocam.
Benim gözlerim barışma eylemini gerçekleştiriyor. O zaman burada gözler kişileştiriliyor mu Murat? Gözlerin biriyle barışması. Bir kişileştirme sanatı vardır diyebilir miyiz?
Deriz hocam.
Vardır değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Biz buraya hemen bir kişileştirme sanatını işaretliyoruz. Pekala, bu şiire baktığımda barış, barışmak, barışma eylemi var, öyle değil mi Murat? Bir de dargın kelimesi var. Barışmak ve dargın olmak. Bunlar da ikisi birbirine zıt durumlar değil mi Murat?
Evet hocam.
Zıt. O zaman bir de ne varmış burada? Karşıtlık sanatı da varmış. Onu da işaretledim. Evet, B ile devam ediyoruz. Bir sevda içindeyim, başım dumanlı, ağzımda bal gibi tatlı bir türkü. Bir sevda içindeyim, başım dumanlı.
Ağzımda bal gibi tatlı bir türkü. Murat, burada türkü bala benzetiliyor, öyle değil mi?
Evet hocam.
Baktık değil mi? Orada neyi gördük biz? Benzetmenin var olduğunu görüyoruz ve işaretliyoruz. Başka herhangi bir söz sanatımız var mı? Başka herhangi bir söz sanatımız yoktur diyebiliriz. Evet, C ile devam edelim sevgili arkadaşlar. Yüzlerce binlerce lügata baktım. Seni anlatacak söz bulamadım. Yüzlerce binlerce sözlüğe bakmış, seni anlatacak söz bulamadım diyor. Arkadaşlar burada abartmış bir şeyi, seni anlatacak söz bulamamanın fazlalığını, yani verdiği değeri abartarak, çokluğu abartarak ifade etmiş, öyle değil mi Murat? O zaman burada apaçık ne vardır arkadaşlar? Abartma sanatı vardır diyorum. Evet, D ile devam ediyorum. Deniz ben saklarım dedi umutlarını. Dalgalara emanet artık yarınlar. Deniz ben saklarım dedi. Arkadaşlar deniz konuştu, öyle değil mi? Bir konuşturma sanatı vardır. Evet, D şıkkında bir konuşturma sanatımız var. Pekala. Konuşturma sanatı dışında dalgalara emanet artık yarınlar. Yarınları biz neye emanet ettik? Dalgalara emanet ettik. Dalgalarda bir kişileştirme söz konusu, öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Kişileştirmeyi de işaretliyoruz. E ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yıldırım misali parladım, söndüm. Eşimden dostumdan umudu kestim. Evet, bu şiire baktığımızda yıldırım misali parladım söndüm. Yani yıldırım gibi parlamış, öyle değil mi? Arkadaşlar burada apaçık bir benzetme sanatı var, öyle değil mi? Ne yaptım hemen? Benzetmeyi işaretledim. Pekala, parladım söndüm. Parlamak, sönmek. Bir tezat var, öyle değil mi arkadaşlar? Bir tezat da söz konusu. Ne yapıyorum? Bir de karşıtlık diye işaretliyorum. Karşıtlık sanatımızda vardır arkadaşlar. Evet Murat, etkinlik üzerinde de konunun pekiştiğine inanıyorum. Sen de bu durum gerçekleşti mi? Pekişti mi sen de biraz daha?
Hocam bende de pekişti.
Evet Murat, etkinliğimizi tamamladık. Bu konunun da sonuna geldik. Senin eklemek istediğin, sormak istediğin bir şey kaldı mı?
Yok hocam.
Evet Murat, etkinliğimizi tamamlayarak videonun da sonuna geldik.
Hocam bitti galiba.
Evet Murat, videomuzu burada tamamlıyoruz. Videomuzun sonuna da gelmiş olduk.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.